Herkese merhaba, Beste Vlog'a hoş geldiniz. Bugün Tokyo'ya geldik. Tokyo Meiji jingu Tapınağı'na geldim. Meiji jingu Tapınağı Tokyo'nun en çok sevilen, popüler olan tapınaklarından bir tanesi. Burası inanılmaz güzel, sakin ve yemyeşil. O yüzden sizinle şöyle bir gezelim, görelim içeride neler var. Şimdi ben arkada gördüğünüz birinci toriden, birinci kapıdan geçtim. Şimdi direkt dümdüz yürüyüp hiç sapmadan ana tapınağa doğru yürümeye başlayacağım. Beraber gezelim. Burası çok sessiz olduğu için böyle ben de küçük kelimelerle konuşmak zorundayım. Şöyle göstereyim. Evet. Yola çıkalım. Burası inanılmaz büyük. Arkadaşlar bu Meiji Tapınağı, Meiji jingu Tapınağı İmparator Meiji ve İmparatoriçe Shoken'in anısına yapılmış. Tabii ki de mezarları burada değil, Kyoto'da. İmparator Meiji zamanında da şimdi de çok sevilen imparatorlardan bir tanesi. Burası sanırım müze ama şu an kapalı. Sebebi ise hani bu imparatorun bu kadar sevilmesinin sebebi ise Meiji döneminde yanlış hatırlamıyorsam 23 Ekim 1868 ile 30 Temmuz 1912 tarihleri arasında bir saltanat oluyor. Ve bu dönemde Japonya'yı Sovyetleşmiş feodal sisteminden çıkarıp modern topluma, çağdaşmış bir topluma götürüyor. Yani bu konuda ilk adımları atıyor. İşte askeri, politika, siyasi, ekonomik konular gibi, yani bunun gibi konularda çağdaşlaştırıyor ülkeyi. Hatta bu döneme aydınlanılmış çağın dönemi de deniliyor sanırım. Hem Meiji dönemi hem de aydınlanılmış çağın dönemi deniliyor. Yanlış olmasın. Sonra bakarım, yani yanlışsa videoyu düzenlerken gösteririm, yazarım. Ve bu tapınak normalde diğer tapınaklara göre Daha fazla, hani diğer tapınaklara göre daha fazla insan geliyor. Burada büyük festivaller kutlanıyor. Bir de bu tapınağın şöyle güzel bir tarafı var. O bütün şehrin gürültüsünden, yorgunluğundan kurtulup bir anda böyle buraya gelip o kapıdan girip, birinci kapı gördüğünüz kapıdan girip böyle yemyeşil harika bir alana giriyorsunuz, huzur dolu. O bütün gürültüden, yorgunluktan sıyrılıyorsunuz. O yüzden yürüyüş yapmak için de çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Burada restoran, kafe ve hediyelik eşya yeri var. Şimdi şunları size göstereceğim. Bu gördükleriniz pirinç şarabı, farklı bölgelerden gelen. Bunlar da normal Fransız şarabı mı emin değilim bunlardan. Ama bunlar rengarenk çok güzel gözüküyorlar. Oh, İnanılmaz büyük. Bir sürü farklı farklı yollar var. Kaybolmamak için ben dümdüz ilerleyeceğim. Çünkü çok vakit de yok. Saat neredeyse 6'ya gelmek üzere. O yüzden burası da yavaş yavaş kapanacak diye düşünüyorum. Virüsten dolayı erken kapanıyorlar. Şimdi bu yolda ne var hiçbir fikrim yok. Biz bu yola doğru gideceğiz. Büyük Tori kapısına geldik. İnanılmaz büyük. Şöyle geçelim yanında. Bir de arkadaşlar bu tapınağın inşası sırasında farklı bölgelerden yaklaşık 100.000 tane ağaç bağışlanıp dikilmiş. O yüzden burada farklı farklı türlerde ağaçlar da var. Yol uzun. Ah, çok büyük. Kawaii karası. Yürümeye devam. O zaman sizinle ana tapınağın orada görüşmek üzere. Burada ellerinizi yıkayabiliyorsunuz. Sanırım içebiliyorsunuz da suyu. Burası şu an kapalı ama yanlış hatırlamıyorsam burada daha önce bir tapınak videomda da bahsetmiştim. Burada da işte hem ellerinizi yıkıyorsunuz hem ağzınızı çalkalıyorsunuz. Yani tapınağa girmeden önce arınıyorsunuz. Yani bize göre abdest alınıyor. Böyle bir anlamı var. Evet, bir başka Tori kapısına geldik.
Burası ne bilmiyorum. Şu an her yer kapalı. Ve çok hani ilginç, daha önce görmediğim bir olaya denk geldim. Şöyle kısaca bahsedeyim. İnsanlar çıkarken kapıya doğru yürüyorlar. Kapıların çıkışında selam verip eğilip saygıyla öyle yollarına devam ediyorlar. Bunu ilk defa gördüm. Sessizce ilerleyelim. Şurada gördüğünüz dileklerin yazıldığı yer. Burada duaların dilendiği, dileklerin tutulduğu yerler. Bu tarafa gidecek olursak. Burada dualar yazılıyor, dilekler dileniyor. Buraya asılmak için. Burada da kafe var bir tane. Burada sanırım omiyage satılıyor. Evet, Meiji Jingu Tapınağımız bu kadar. Keşke daha fazlasını gösterebilsem ama ne zaman var ne de halim. Burası gerçekten büyük ve yorucu. O zaman hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.